Ramazan Bayramı'na sayılı günler kala Gaziantep'te baklava ustalarının yoğun mesaisi başladı. Bayram döneminde artan talebe karşılık verebilmek için üretimi iki katına çıkaran baklavacılar, fıstıklı baklavadan şöbiyete kadar birçok çeşidi müşterilerine sunuyor.
Gösterdim mi?
Hani çok gözükmeyecek gibi duruyor.
Ramazan Bayramı'na sayılı günler kala Türkiye'nin dört bir yanından ve dünyada birçok ülkeden siparişlerimiz gelmeye başladı. Gaziantep baklavası bayramların vazgeçilmezi. Tatlı ihtiyacımız, tatlı sevgimiz bayramlarda daha da fazlasıyla artıyor. Bu nedenle üretimimiz şu an yoğun şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Dediğim gibi bayrama da sayılı günler kala yoğunlaştık. Şu an iki vardiya çalışıyoruz. Üretimimiz neredeyse iki katına çıktı. Bayram yaklaştıkça bunun daha da artacağını inşallah düşünüyoruz. Şu an tabii ekonomik sebeplerden ötürü önceki yıllara göre siparişlerimiz birazcık daha düşük. Ancak yerli Gaziantep halkı özellikle baklava alırken fiyatına değil kalitesine bakıyor. Gerçek baklava sever zaten baklavanın fiyatına değil kalitesine bakar. Damak asla yanılmaz. Hiç kimse bir malı çalmadan daha ucuza satamaz. Şu an fıstıklı baklavanın kilogramı bizde 1200 lira. Ama piyasada 400 liraya, 500 liraya, 600 liraya baklava satanlar da var, baklavalar da var.
Yalnız bu sadece baklava, Gaziantep baklavası değil. Eğer gerçek Gaziantep baklavası tatmak istiyorsanız, almayı düşünüyorsanız kesinlikle 1000 liranın üzerinde fiyatı kabul etmeniz gerekiyor. Öncelikle baklavanın göze hitap etmesi gerekiyor. Önce gözümüzle baklavayı bir beğeneceğiz. Onun dışında baklava damağa hitap edecek tabii ki de. Baklava yerken sade yağın lezzeti, midemizi yakmamasına dikkat edeceğiz. İçerisindeki fıstığı özellikle dikkatle inceleyeceğiz. Baklavayı oluşturan zaten 3 temel unsur var. Fıstık, sade yağ ve ustalık. Bu üçünün bir araya gelmesiyle ortaya bir sanat eseri çıkıyor. Baklava severler de buna çok dikkat ediyor diye zaten düşünüyorum. Ramazan bayramında tabii ki dünyanın dört bir yanından da bize ihracat talepleri artıyor. Dünyadaki özellikle yaşayan Türkler, baklavayı bilen Türkler, Türk vatandaşlarımız bize yoğun şekilde talep gösteriyor bu dönemde. Nasıl Türkiye'de baklava bayramların vazgeçilmezi ise dünyada da Türkler tarafından en çok tercih edilen tatlı olarak yerini alıyor.